İletişim nedir? İletişim, duygularımızı, düşüncelerimizi, bilgilerimizi farklı yollarla karşı tarafa aktarmak demektir. İletişim, hayatımızın her yerindedir. Arkadaşlarımızla, ailemizle konuştuğumuzda, mesajlaştığımızda, bir duruma beden dilimizle tepki verdiğimizde, yazdığımız notlarda, kısacası etkileşimin olduğu her yerde, hayatımızın neredeyse her alanında farklı türde iletişim kullanıyoruz. İletişim, bizim diğer insanlarla aramızdaki köprü gibidir. İletişimimiz ne kadar kuvvetli olursa aramızdaki köprü de o kadar sağlam olur. Yani doğru şekilde iletişim kurarsak kendimizi doğru ifade eder, karşımızdakini doğru anlar, ilişkimizi güçlendirir ve yakınlaşırız. Yanlış iletişim kurar, kullanmamamız gereken cümleler kullanır, kendimizi kontrol etmeden tepkiler verirsek de bu köprü yıkılır ya da zarar görür. O zaman birbirimizi dinlemez, anlamaz, birbirimizden uzaklaşırız. Bu video serisinin amacı, ilişki köprülerimizi güçlendirmenin yollarını öğrenmek, daha doğru iletişim kurarak hayatın her alanında sağlam bağlar kurmaktır.